Evet arkadaşlar, bugün Ledlenser'in K dört R modeli minik el fenerini inceleyeceğiz. E, boyutlarını görüyorsunuz, gerçekten çok ufak. E, kendisinin e, arkadan bir şarj girişi var. Zaten daha önce de e, diğer videomda anlatmıştım. İki tane vidayla sökülüyor ama o sökülmesi e, bir şey ifade etmiyor. Tamirat için sökülebilir en fazla. E, bir tane şarj girişi var. E, hiçbir şeye de uymuyor. Kendine özel. Bir tane de ufak bir led lamba var. Şarjın e, dolu olup olmadığına dair gösteren. Kırmızı yandığında e, şarj az, yeşil yandığında dolu olarak gösteriyor. E, çok farklı bir e, sistem. Geniş algılıyor. Neredeyse yüz seksen derece. Hadi yüz seksen belki biraz fazla ama yüz yetmiş derece, yüz altmış beş derecelik bir açıyla e, ışıklandırma sunuyor. Kendisi gerçekten çok ufak. E, şöyle gösterebilirim. Zippo çakmakla boyutları görmek isterseniz. Yani Zippo çakmakla boyutu bu. Şöyle yapayım. Boyutlar bu şekilde. Kendisi minik. E, genişliği görmek isterseniz yine bir Zippo çakmakla. E, durum gerçekten bu. Ama e, gerçekten kendinden beklenenin fazlasını veriyor. altmış lümenlik bir güce sahip. E, S O S modu var. E, ve normal güç modu ve kapalı modu var. E, şimdi e, bunu size tanıtmak istiyorum. Tabii şu an ortam gerçekten karanlık. E, telefonun fenerini açık bıraktım ama açık bıraksam dahi siz etraftan çok fazla bir şey görmüyorsunuz. Ben e, bu karanlıkta, yani neredeyse zifiri karanlıkta e, bir deneme yapacağım, en azından görün diye. Evet, gördüğünüz üzere yani alanın genişliğini, şey, elimdeki e, feneri tutuşumu görüyorsunuz. Alanın genişliğini gerçekten çok e, geniş bir alanı aydınlatıyor. Mesafe on metre şeklinde. Şu an aslında ben on metreyi rahat görüyorum ama telefon e, video çekiminde e, ister istemez o başarıyı sağlayamıyor. Ama e, şunu söyleyebilirim. on metre ötesini ben e, rahat bir şekilde gerçekten görebiliyorum. Hani etrafın aydınlatması bu şekilde. Evet, kapattığım zaman durumumuz bu. Aydınlık gücü, lümen gücü çok iyi. Kendisinin ufak olması, e, bu boyutlarda ben bu kadar başarıyı gerçekten tahmin etmiyordum, düşünmüyordum. E, tabii Ledlenser her zaman olduğu gibi bizi gerçekten tekrardan şaşırttı. Çok kuvvetli bir fener diyorum. E, kendi boyutlarına göre. Kendi boyutlarına göre çok kuvvetli. Şimdi bir de biraz uzun bastığımız zaman gördüğünüz gibi S O S modunu veriyor. Kapattığınızda kapanıyor. Tekrar bastığınızda standart moda. Uzun süreli basarsanız S O S moduna geçiyor. Ee, yaklaşık kırk beş dakika kadar bir sürede doluyor. kırk beş dakika bir saat aralığında dolduğunu ben fark ettim. Ee, kendi yazdığına göre kutusunda da bir saat yirmi beş dakika, bir saat yirmi dakika, bir buçuk saat kadar da e, götürebiliyor açıkçası.
Yani bu fener bu kadar. Yani anlatabileceğim en fazla bu fenerle alakalı bu olur. Ee, işte anahtarlığa takılacak. E, acil durumlarda, yani karanlık ortamlarda işte e, anahtar deliğini bulma, işte araba <clears throat> karanlık bir yere park ettiğiniz arabada bir, elinizden bir malzeme düştü. İşte onu o anda bulmaya çalışma gibi ortamlar için çok ideal. Ayrıca ve ayrıca yani yürüyüş yapılabilir mi? Gece zifiri karanlıkta hani e, yürüyüş yapılabilir fakat e, kısıtlı. Hani onu net yapılabilir desem e, doğru olmaz ama e, yapılabilir mi? Yapılabilir. Belki ilerleyen zamanda zifiri karanlıkta bir yürüyüş yaparım. Ancak telefonlarla e, çektiğimiz için telefonlar gerçekten aydınlattığı mesafeyi çok iyi gösteremeyebiliyor. E, bunu şu an şöyle anlatayım size. Sizin gördüğünüzden en az iki kat daha ileriyi aydınlatıyor. Yani rahat görebileceğiniz şekilde aydınlatabiliyor. Herkese teşekkür ederim. Umarım faydalı bir bilgi vermiş olabilirim. yüz on T L fiyatı var. Ledlenser'in kendi sitesinde. Daha pahalıya almayın. Bazı yerlerde daha pahalıya gördüm. Değer mi derseniz eğer, e, yüz on T L'ye daha kuvvetli fenerler vardır ama bu boyutlarda daha kuvvetli fener ben görmedim. E, bence fiyat performans olarak yine de orta segment iyi diyebilir bir şekilde. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim herkese.